Geldiğim durumu yani anımsadım. Yani çok zor durumdu. Orada hayal mayal bir şey yoktu yani. Onu söyleyeyim o geldiğim durum. Ciddi bir kaos vardı. Yani sadece puan ve oyun olarak düşünmeyin. İnsanların görmediği, bizim birebir yaşadığımız oyuncuların durumu, psikolojisi, camianın durumu, duygusu ve bu henüz tam anlamıyla aşılmış değil. Ve bu bizim sorumluluğumuza, bize yüklendi bu. Ve ben geçen sene ekibim ve takımım gayet iyi işler yaptık. Gayet iş yaptık. Bu sene sezon başındaki bizim kurgumuz, dinamik takım, dinamik oyuncular yani, çok ifade ettim ben. İstediğimiz oyuncuları koşullardan dolayı alamadığımız çok var gençlere yöneldik. Gençlerden şu ana kadar istediğimizin yani e, görüp de alıp da a, farklı dediğimiz yok. E, o da bizim için bir eee şans diyeyim. Nedeni şu çünkü zamanımız yoktu. Ve biz bunlar izleyerek yani e, canlı bir kısmı izlenmiş ama biz de e, bazı platformlardan sabah akşam izleyerek, maç oynarken bile izleyerek e, bunu devam ettirdik ve Geldiğimiz bu noktada bu oyuncular hazırlık kampında bir arada değillerdi çoğu. Sonra maç oynadınız. Yani şunu ben biliyorum. Başkanımıza da söyledim ben bunu yani. Sezonun başındaki durum ilk dört hafta istediğimiz gibi değil de tam tersi olmuş olsaydı ne olacaktı yani. O yüzden şu an benim için en önemli şey şu ama güven arttı. Çünkü o duyguyu verdiler. Bize olan güven arttı. O duyguyu verdiler. Ama bunu biz geçen sene de yapıyorduk. O takımla bile yapmaya çalışıyorduk. Çok farklılaştırmadık aslında. Oyuncuların performansı, işte içerideki şeylerin düzelmesi ve buna başkanımızdan çok büyük katkısı var. Yani onu da söylemem lazım. O da aynı ben gibi düşünüyorum. Dolayısıyla şimdi o Başarı dediğimiz şeyin bir hikaye, hikaye bu yani bir yolculuk. Şu an daha çok başındayız. Ve yeni kurulan bir takım bunun zamana ihtiyacı var. İyi olurken ha, iyi evet daha uçmaya gerek yok. Uçmaya gerek yok. Biz daha iyisini yapabiliriz. Ama bunun için morale, desteğe ve tekrar etmeye bazen kaybetmeye ihtiyacınız oluyor. Ama bizim gibi camialarda buna çok müsaade etmiyorlar. Dolayısıyla iyi yoldayız. Ee, moralimiz yerinde. Daar met mijn zondag.